Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'e son durumlar neler, rekorlar sonrası Bitcoin tarafında neler oluyor, neler olabilir, bunların detayları hakkında konuşacağız. Artıdan ısı haritalarında hangi seviyeler bizim için yoğun alış ve satış emirleriyle yaygın, bunların detayları hakkında konuşacağız. Artıdan Ethereum'da son durumlar neler ve Cardano tarafında sizlere bildiğiniz gibi bir hareketin gelebileceğini söylemiştim. Ve Cardano tarafında şu an gerçekten güzel bir hareket geliyor. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ve ayrıyeten birçok insanın bana sorduğu bu dönemde altcoin'lerde nasıl para kazanabiliriz, ne kadar iyi para kazanabiliriz? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ve ayrıyeten N F T'lere meraklıysanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linki de mevcut. Oraya giderek de bir göz gezdirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, altcoin'lerde en iyi para nasıl kazanmadan önce, yani bunu anlatmadan önce Bitcoin, Ethereum ve Cardano'yu değerlendirmek istiyorum. Şimdi Bitcoin tarafında son durumlar neler? Bildiğiniz gibi Bitcoin'de yeni bir rekor yaptık biz ve bu rekor aslında hepimiz için çok iyi oldu. Ondan sonra neler oldu? Fiyat kademe kademe aşağı düştü. Biz ne diyorduk? Yaz aylarından beri fiyatın yükseleceğini düşünüyorduk. Kasım Aralık ayında, hatta Kasım'ın sonlarına doğru Bitcoin ve kripto para piyasasından gerçekten çok güzel hareketler beklediğimizi biz neredeyse yaz aylarından beri, Mayıs ayından beri sizlere söylüyorduk. Ve gördüğünüz gibi tahminlerimizin hepsi gerçekten çok doğru bir şekilde çıkmış oldu. Bana güvenen insanlara da ayrıyeten teşekkür ederim. Şimdi Bitcoin tarafında son durumlar neler? Asıl değerlendirmemiz gereken durum bu diye düşünüyorum ben. Şu anlık kısa vadede bizi neler bekliyor olabilir? Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir bayrağımsı bir yapı görüyorum. Yani bunu siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama burada bir bayrağımsı yapı görüyorum. Biz Bitcoin tarafında tarihte ne zaman e, bu, bu şekilde bir bayrak yapısı yaptıysak bu bizim için Bitcoin'de önemli bir direncin kırılımına işaret etmişti. Ve bugün de gördüğünüz gibi bu son dört saatleri itibariyle bu bölgede bir bayrak oluşumu var. Bu bayrak oluşumunun net bir şekilde hacimli yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte olur da böyle bir kırılım görürsek ben Bitcoin tarafında e, şöyle yeni hedefimiz olan yetmiş bin dolar bandına doğru ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bu kırılma gelmeden önce Bitcoin'in fiyatı biraz daha geri çekilebilir. Şu şekilde altmış beş bin dolar bandına doğru. Şu an altmış beş bin dolar bandı bizim için en güçlü desteklerden biri olarak gözüküyor. Bu şekilde dediğim gibi bu bayrak oluşumu olur da yukarı yönlü net bir şekilde hacimli bir şekilde kırılırsa bu bizim için potansiyel olarak yetmiş bin dolarlara doğru bir ilerleme anlamına gelebilir. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum.
E, peki şu soruyu da soruyorsunuz bana. İşte ben hala Bitcoin almadım. Evet, almamış olabilirsiniz. Nereden almalıyım diye soracak olursanız e, ben açık ve net bir şekilde nereden almalıyım sorusunu çok saçma buluyorum. Çünkü kimsenin risk ve zarar oranını bilmiyorum. Kimsenin e, ne kadar bakiyeyle hangi vade yatırım yaptığını bilmiyorum. Fakat dediğim gibi Bitcoin tarafında şu an çok önemli desteklerimiz var. Yani bu desteklerden biri de şu bölge. Mesela bu bölge ne diye soracak olursanız altmış dört bin yüz elli dört dolar bölgesi. Niye bu bölge bizim için önemli diye soracak olursanız, bakın arkadaşlar, geçmişte biz ne zaman bu bölgeye geldiysek her zaman bir likidite sağlanmıştı. Burada bir kere geliyoruz ve likidite sağlanıyor, sonra fiyat tekrardan aşağı düşüyor. Aynı şekilde burada ikinci kez geliyoruz ve likidite sağlanıyor. Fiyat tekrardan aşağı düşüyor. Aynı şekilde burada bir daha geliyoruz. Likidite sağlanıyor ve fiyat tekrardan aşağı düşüyor. Ondan sonra ne oluyor? Buradaki bir insider trader alımı sonucu fiyat tekrardan yeni bir e, rekor yapmaya doğru gidiyor. E düşüşlerde bizim likidite bulabileceğimiz bölge neresi? Yani fiyatın düşüp tekrardan ani bir şekilde tepki alabileceği bölge neresi? Bence buradaki yeşil kutu diye düşünüyorum. Yeşil kutunun seviyelerini vermem gerekirse altmış dört bin dört yüz seviyesiyle şöyle altmış üç bin sekiz yüz dolar arası. Bu bölge bizim için Bitcoin tarafında şu anlık kısa vadede en güçlü destek olarak gözüküyor. Bunun kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde bundan önce bir desteğim, bir desteğimiz daha var. O da altmış beş bin altı yüz seksen sekiz dolar bölgesi. Bu bölgelerde bizim için önemli. Fakat ben Bitcoin tarafında gerçekten asıl büyük hareketin Kasım aylarının sonlarına doğru geleceğini düşünüyorum. Yani yirmi beş Kasım gibi ben Bitcoin tarafında gerçekten çok büyük hareketler bekliyorum. Bunları da bir yere not edebilirsiniz. Aynı şekilde bu kırmızı çizginin yukarı yönlü kırılması da bize potansiyel olarak yetmiş bin dolarlara doğru gidebileceğimizi gösterir. Peki süper trende bakacak olursak, süper trendde hangi seviyeler bizim için, e, yaygın? Şu şekilde bakın arkadaşlar, süper trendde altmış dört bin altı yüz dolar bölgesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. Fiyat olur da bu bölgenin altında bir dört saatlik kapanış yaparsa bu bizim için Bitcoin tarafında satış baskılarının artabileceği anlamına gelir. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların eğiminin son derece yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bu da bize aslında Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketin devam edebileceği anlamına gelir. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız gördüğünüz gibi ısı haritalarında şu anlık bizler için en önemli desteğin, yani alıcı kitlesinin bulunduğu bölgelerin ilk başta altmış bin dolar ve ondan sonra altmış iki bin beş yüz altmış üç bin dolar bandının bizim için çok önemli alıcıların olduğunu görüyoruz.
Peki yükselişlerde hangi bölge bizim için çok önemli bir direnç bölgesi diye soracak olursanız yetmiş bin dolar seviyesi. yetmiş bin dolar seviyesi bizim için gerçekten çok önemli bir direnç seviyesi. Orada gördüğünüz gibi renkler açığa doğru bayağı bir gitmiş ve bu da bize orada yoğun bir satıcı kitlesinin olduğunu gösteriyor. O yüzden fiyatın yetmiş bin dolara gelirse eğer aşağı yönlü hareket göstermesi bence kaçınılmaz olur diye düşünüyorum. Ben Bitcoin tarafında yetmiş bin dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak. Bitcoin'de ilerleyen süreçlerde olur da bu bölgeye yükselirsek. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, bildiğiniz gibi biz üç bin dört yüz dolarlardan topladığımız Ethereum'ları katılı özel Telegram grubuyla birlikte şu an yaklaşık yüzde kırk ve yüzde otuz sekizlik bir karımız mevcut. Şimdi durum bu şekilde olunca ben tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ethereum'un olası bir altcoin rallisine ben kesinlikle öncü olacağını düşünüyorum ve fiyatının kademe kademe artabileceği düşüncesindeyim. Fakat bu dediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak değil de kişisel bir görüş olarak alın. Şimdi Ethereum'da yeni bir rekor yaptık ve bu yeni rekoru yaptıktan sonra Ethereum'un fiyatında bir tık geri çekilme gördüğümüzü biliyoruz. Yani şu şekilde dört bin altı yüz seksen üç dolarlara doğru bir geri çekilme gördük. Aynı şekilde burada da Ethereum tarafında Bitcoin'de olan gö-, e, yapı var. Yani burada da bir bayrak yapısı görüyorum. Bu bayrak yapısının yukarı yönlü net bir kırılımı bizi, e, şu şekilde dört bin dokuz yüz ve beş bin dolar civarlarına taşıyabilir diye düşünüyorum. Zaten benim kendi hedefim Ethereum tarafında sonbaharda beş bin dolarla altı bin dolar arası. Bu benim kendi düşüncem, tabii ki de herkesinki farklı olabilir. O yüzden bu bizim için, e, yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini gösteriyor olabilir. Bizim için kısa vadedeki en düş-, en önemli geri çekilmede bulunabilecek bölge dört bin dört yüz dolar bölgesi Ethereum tarafında. Bu bölge bizim için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacak. Olur da, e, şöyle söylemem lazım. Biz bu bölgeden bir dönüş sağla-, sağlamış olsaydık şöyle söylemem lazım. dört bin altı yüz altmış sekiz dolar bölgesi de bizim için önemli bir destek bölgesi. E, bu iki destek bölgesinin Ethereum tarafında çok önemli olduğunu düşünüyorum ve kolay kolay kırılacağını düşünmüyorum. Şimdi süper trende bakacak olursak süper trend de, e, bizim için dört bin altı yüz dört dolar bölgesinin çok önemli olduğunu gösteriyor. Olur da dört bin altı yüz dolar altında bir kapanış görürsek bu bizim için Ethereum tarafında satış baskılarının artabileceği anlamına gelir. Aynı şekilde hareketli ortalamalara bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların eğiminin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bu da bize Ethereum tarafında yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini gösteriyor. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Cardano adaya geçelim.
Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son hızıyla işlemlerine devam ediyor. Kendileri dört Ekim ila altı Ekim arasında herhangi bir işlem yapmadı ve ondan iki gün sonra altı Ekim ila sekiz Ekim arasında gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde yirmilik bir kar oranı mevcut. Hatta yüzde yirmiden de fazla, yüzde otuz veya kırklık bir kar oranı da mevcut ve ayrıyeten hala sinyallerini göndermeye devam ediyor. Siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram adresimizin linki de mevcut. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi Golden Cross yapay zekası e, grafik çizimine de başladı. Otomatik Fibonacci seviyelerini belirliyor. Hacim tablolarını gösteriyor. Destek ve dirençleri belirliyor. Bunlar da yakın bir zamanda sunulacak. E, neyse ben daha fazla uzatmadan sizi videoyu geri bırakayım. Evet arkadaşlar, Cardano tarafında biz e, yanlış hatırlamıyorsam bu video içindeyken e, pardon bu üçgen içindeyken biz bir video çekmiştik. Cardano Ada tarafında büyük bir hareket gelebilir diye ve gördüğünüz gibi iki dolardan yaklaşık iki nokta yedi, e, şöyle iki nokta otuz sekiz dolara kadar yükseldi Cardano Ada. Burada neredeyse Cardano tarafında yüzde yirmilik bir yükseliş demek. Bunu da değerlendirenlere ayrıyeten tebrik ederim. Cardano Ada şu anlık hareketine başlamış olabilir. Fakat asıl hareketinin fitilleneceği bölge iki nokta otuz sekiz sekiz üzeri bir günlük kapanış olacaktır. Yani bu bölge üzeri bir günlük kapanışın bizim için Cardano Ada tarafında çok iyi olacağını düşünüyorum ben. Güzel bir tepki aldı yukarı yönlü. Bakalım bunu devam ettirebilecek bir düşüşlerde de bizim için en önemli bölgenin, ben şöyle söylemem lazım, bir nokta yetmiş dokuz dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. bir nokta yetmiş dokuz dolar bölgesi aşağı yönlü kaybedilmediği sürece ben hiçbir sıkıntı görmüyorum Cardano tarafında. E, tutmaya da devam ediyorum Cardano'yu, ilerleyen dönemlerde kendi düşünceme göre değerleneceğini düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden altcoin'lerde asıl para nasıl kazanılır buna değinelim. Evet arkadaşlar, birçok kişinin bana sorduğu soru: altcoin'lerde bu dönemde parayı nasıl vurabiliriz? Altcoin'lerde parayı nasıl kazanabiliriz? En güzel kazanma yöntemi diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar bu coin'i sizlere sadece bir örnek olarak gösteriyorum. Lütfen e, asla bir reklam almış gibi olmayın. Bu sadece bir örnek. E, bunun hareketini devam da etmeyebilir. Ben size burada geçmişte olan bir hareketi göstermek için bu coin'i açtım. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi ben ilk başta şu soruyla başlamak istiyorum. Hangi projeler bir adım önde olabilir? Ben e, şu projelerin bir adım önde olacağını düşünüyorum. bir. DeFi projeleri, iki. Metaverse projeleri, üç. Meme coinleri. Evet, meme coinleri biraz saçma gelebilir fakat son zamanlarda inanılmaz bir şekilde talep var. Yani adam gidiyor, gözünden çıkardığı parayla bütün meme coinlerinden azar azar alıyor.
Ki bu da meme coinlerindeki talebi arttırıyor. Fakat meme coinlerinde şu şekilde önemli bir durum var. Meme coinlerinde kesinlikle o parayı gözden çıkarmış olmanız lazım. Yani kesinlikle, çünkü meme coinlerindeki olay bir nevi kumara döndü. Hani bir günde bin x yapıyor. Hiçbir projesi olmayan coin bir günde yüz x yapıyor. E şimdi durum bu şekilde olunca e, orada bir tekniğin geçerge, geç, geçergesi de yok. Yani orada bir teknik de yok. Öyle artıyor. O yüzden o tarafa dediğim gibi lütfen gözünüzden kesinlikle çıkardığınız bir parayla hiçbir teknik olmayan bir yere girmiş olacaksınız. O konuda lütfen dikkat edin derim. İki, Metaverse projeleri. Yani Metaverse projelerinin zaten bir adım önde olacağını biliyoruz arkadaşlar. Metaverse dalgası geliyor. Yani sosyal medyanın bir sonraki çağı ne? Metaverse projeleri. E, Metaverse projelerini iyi araştırmak önemli bu dönemde. Bunlar olası bir boğa sezonunda yukarı yönlü hareket gösterebilir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Ve aynı şekilde DeFi projeleri de bir, bizim için bir adım önde olacağını düşünüyorum. Bunlar da bizim için güzel projeler diye düşünüyorum. Şimdi bu coin'de bizim için önemli olan ne? Arkadaşlar hepiniz CoinGecko sitesine girerek e, birçok e, coin'in market cap'ini falan, e, falan e, görebilirsiniz. Şimdi bizim bu süreçte bizim için en önemli olan şey fiyatı değil. Yani sıfır virgül sıfır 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 olması önemli değil ya da e, bir dolar olması, yirmi sent olması önemli değil. Bizim için en önemli şey market cap. Yani market cap'inin düşük olması lazım ki fiyat ani yükselişler yakalayabilsin. O yüzden her ne yatırım yapacak olursanız, yani e, Metaverse projesine de yatırım yapacak olursanız, meme coinlerine de, DeFi projelerine de sizin ilk başta bakmanız gereken market cap'i küçük mü? Mesela Torum tarafında market cap'i bayağı küçük. Yani on yedi milyon dolarlık bir market cap'i var ve gördüğünüz gibi fiyat yüzde yetmiş dört artmış. Bakın bu hala artabilir anlamına gelmiyor. Yani hareketini yapmış. Çünkü e, sabah saatlerinde bir nokta sıfır altı sentti. Şu an bir nokta sıfır, bir nokta on üç sent. Yani e, bu süreçte demem şu ki e, market cap'i düşük olan altcoin'lere yönelmek daha mantıklı olacaktır sizler için. Bunlar daha hızlı yükseliş yakalayabiliyor. Yani kar alma oranınız bunlarda bir tık daha fazla olabiliyor. O yüzden dediğim gibi bu lütfen bu dediklerime kulak asın. Burada Torum'u sadece bir örnek olarak gösteriyorum. Lütfen e, gidip bu bölgeden Torum almayın. E, bu sadece bir örnek, yüzde yetmiş dörtlük bir kazancı ve aynı şekilde e, market cap'inin düşük olmasını sizlere bir örnek olarak gösterdim. O yüzden bu dediklerimi lütfen can kulağıyla dinleyin. E, bunlar sizin için önemli olacak şeyler ve çok kazandırabilecek e, durumlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.